Evet, cümleten hoş geldiniz. Biraz irticali bir sohbet olacak. 133. Mektubu okuyacağız arkadaşlar. Bu mektubumuzun konusu fırsatı ganimet bilmek, vakti kıymetlendirmek lazım olduğu konusu. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatta talebelerine en çok nasihat ettikleri mesele aslında budur. Vaktin, zamanın kıymetini bilmek. Yani zaten tasavvuf erbabı için İbnül Vakt, yani zamanı o anda değerlendirmek. Bir sonraki anda ya da yarın ya da bir saat sonra, 2 saat sonra yapmak gibi şeyde değildirler. Öyle bir adetleri yoktur. O yüzden muvaffak olmuşlardır. Yani tasavvuf erbabı neyi, ne zaman, nerede yapacağını bilir. Öyle ki hangi sözü, hangi cümleyi ne kadar kullanacaklarına kadar. Mesela Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri var. Bir gün işte meşhur kıssadır mesela bu. Necip Fazıl Kısakürek o dönemlerde inanç noktasında problemleri var kendisinin. Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin namını duyuyor. Büyük bir vaiz efendi varmış. Herkes onun tesirinde, herkes işte ondan istifade ediyormuş. İlmi şöyleymiş, böyleymiş. Necip Fazıl Kısakürek de o zamanlar Sorbon'da felsefe mezunu olmuş. İşte İstanbul'a gelmiş. Kendinden çok emin. Birkaç sualde mat ederim diye düşünüyor. Efendim bir Abidin Dino'yla beraber ziyaretine gidiyorlar. Belli sualler hazırlıyor evvelden. Şimdi bunları sorarım, bunları sorarım ve Abdülhakim Arvasi Hazretleri cevapsız kalır vesaire derken Abdülhakim Arvasi Hazretleri öyle bir vaaz irade ediyorlar ki sormayı düşündüğü her şeye cevap alıyor Necip Fazıl. Sonra tabii bu duruma şaşırdığı için bir sonraki vaazına tekrar gidiyor başka bir zamanda. Bu sefer yine benzer bir durumla karşılaşıyor ve mest oluyor. Burhan Felek var o devirin muharrirlerinden. Burhan Felek'e diyor ki gel diyor seni diyor vaazını takip ettiğim hocama götüreyim. Çünkü artık Necip Fazıl artık şey yapmış, ısınmış. Hocama götüreyim. Şimdi diyor ben ona bir soru sorarım. Kısa bir soru. O böyle uzun uzun anlatır, tatlı tatlı dinleriz.
Soruyor Abdülhakim Arvasi Hazretleri'ne. Şu an tam kıssayı net hatırlamadığım için detayını vermeyeceğim. Yani suali tam hatırlamıyorum. Abdülhakim Efendi'den uzun bir cevap beklerken Abdülhakim Efendi nasip diyor. Evet, insanı kamil nasıl olur? Nasip. İmanı kamil nasıl olur? İmanı kamil nasıl olur? Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nden uzun uzun imana dair meseleleri cevabını beklerken nasip buyuruyor. Evet, yani iman işi hakikaten nasip işi. Velhasılı kelam, evliyalar, Allah dostları, alimler vaktin kıymetini bilirler, vakte hakimdirler ve lüzumsuz yere konuşmazlar. Neticesi pişmanlık olan işlere girmezler. Onların böyle hususiyetleri vardır. Ve bu sayede muvaffak olurlar. Cemiyete, insanlığa faydalı insanlar yetiştirirler bu sayede. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi Han mesela gençti. Kara Osman derlerdi. Yerinde duramazdı. Şeyh Edebalı var o devirde. Ahi Şeyhi. Şeyh Edebalı Hazretlerinden tabii o nasihat almaya gidiyor ve onun şeyiyle, nasihatleriyle yetişiyor. Mesela Şeyh Edebalı Hazretleri ona en çok yani nasihat ettiği, ona o meşhur bir nasihatnamesi vardır, vasiyeti vardır. Orada şey diyor, insanlar sabah vakti doğarlar, akşam ezanı doğmadan ölürler. Yani vaktin kıymetini bilmekle alakalı. Hani öyle insanlar var ki sabah ezanında doğuyor, akşam güneş batmadan ölüyor. Bu zaman öyle kıymetli ki senin önüne yıllar veriliyor, günler veriliyor. Sen bunun kıymetini bilmek zorundasın. Eğer bilmezsen ahirette bunun hesabı sana sorulur. Vaktin kıymeti. Şimdi benim de vaktim kıymetli, bir başka bir programımız var malum. Tam da ona güzel cevap gibi olan bir mektupla sohbetimizi taçlandıralım inşallah. İstifade edelim. 133. Mektupta İmam Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, gönderdiğiniz mektup geldi. Fırsatı ganimet bilmelidir. Vakitleri çok kıymetli nimet bilmelidir. Modaya, adetlere uymakla ele bir şey geçmez.
Modaya, adetlere uymakla ele bir şey geçmez. Yalan sözlerden, kaçamak davranışlardan ancak zarar ve ziyan ele geçer. Muhbir-i sadık, yani hep doğru söyleyici aleyhi ve ala alihi minesselavati etemmuha ve minet teslimatı ekmeluha helekel müsevvifun buyurdu. Yani sonra yaparım diyenler helak oldular. Evet, sonra yaparım, yarın yaparım. İşte yarın olur, onu yapmak istersin ama yarın başka bir iş vardır. Yarının işi önüne çıkar. Yarının işini ertelersin, diğer işi yaparsın ama diğer işin vakti o gün olmadığı için bir sonraki işin rast gitmez. Başka maniler çıkar. Sonra bir onu da ertelersin, onu da ertelersin. Bu bir sarmala dönüşür. Siz öğrencisiniz, talebesiniz. İşte mektepte hocalarınızın verdiği ödevlerin bir vakti var mesela. Onu sonra yaparsanız bir kıymeti yok. Çünkü öğretmen, muallim sizin seviyenizi ölçmek istiyor. Öğrenmiş mi, öğrenmemiş mi? Siz ya bir hafta sonra öğrensem ne olacak ki ya da bu ödevi bir hafta sonra yapsam ne olacak ki diye düşünebilirsiniz ama muallimin hedefi size bir hafta sonra o yaptığınız ödevde öğreneceğiniz bilgiye göre farklı bir ödev vermek. Onun hedefi o. Siz o ödevi yapmamakla, yani öğretmenin, muallimin nasihatine uymamakla hem kendiniz için zarar ettiniz, hem muallim için zarar ettiniz, hem de siz ve sizin gibi, yani sizleri tenzih ediyorum, derslerini, ödevlerini yapmayan, çalışmayan talebeler diğer arkadaşlarının vakitlerini zayi etmiş, onların güzel, kıymetli vakitlerini harcamış olurlar. O yüzden bu mektuptan bizim payımıza düşen şeylerden birisi bu. Yani bir talebe olarak. Ve hayat da hep böyle. Yani sadece okul, dersler değil. Hayat hep böyle. Tatil zamanında tatil yapmak lazım. Şimdi mesela bu da çok karıştırılıyor. İşte çalışalım, çalışalım, çalışalım. Yarın işi, bugün işi. İş bitmez. Halbuki tatil de lazım insana. İstirahat de lazım. İstirahat vakti geldiğinde mesela şu an oturduk. Değil mi? Şimdi birazdan çay içeceğiz mesela. Şimdi çay içerken mektubat okunmaz. Önce çay içilir. Biz o molamızı veririz. Ondan sonra tekrar otururuz. Mektubat okuruz veya tarih kitabı okuruz veya başka bir şey okuruz. Sonra mesela gece uyumamız gerekir. Uyuruz. Uyumamız lazım. Çünkü sabah dinç kalkmamız ve zihnimizi, işlerimizi sağlam yapmamız lazım. Yani her şey vaktinde, yerinde yapılırsa kıymetli. Sözü uzattık. Devam edelim.
Sonra yaparım diyenler helak oldu. Bugünkü ömrü vehim ve hayal için harc etmek ve hayal olan şeyleri ele geçirmek için mevcut olanları elden kaçırmak çok çirkin bir iştir. Elde bulunan şeyi en ehemmiyetli, en kıymetli şey için kullanmak gerekir. Karışık, pis, faydasız şeyler geriye bırakılmalıdır. Hak Teâlâ masivası ile, yani ondan başka şeyler ile olan rahatlıktan kurtarmak için bir parça rahatsızlık versin. Dedikodu ile ele bir şey geçmez. Kalbin selametini istemelidir. Asıl lazım olan işi düşünmeli, lüzumsuz, faydasız şeylerden tam kaçmalıdır. Farisi Beyt tercemesi. Her ne ki güzeldir Allah sevgisinden başka, hepsi cana zehirdir, şeker gibi de olsa. Habercinin ancak haber vermesi lazımdır. Evet, İmam Rabbani Hazretleri bu mektubunda buyuruyor ki ondan başka şeyler ile olan rahatlıktan kurtarmak için bir parça rahatsızlık versin. Yani insan daima müteyakkız olmalı, anı kollamalı buyuruyor esasında. Tabi onların gayesi Hak Teâlâ'nın rızasına uymak daima. Yani Hak Teâlâ'nın rızası neyde ise onu yapmak, neyde değilse onu yapmamak. Mesela Allah dostlarını herkes hiç uyumayan, sürekli açlık ve riyazet çeken, işte sürekli çile çeken insanlar zannederler. Halbuki evliyalar öyle değiller. Yani hayatlarını biliyoruz. Mesela İmam Rabbani Hazretleri başka bir mektubunda buyuruyor ki, yani Allah Teala'nın rızasına uymak neyden geçer? Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getirmek Allah Teala'nın rızasına uymak için bir vesiledir. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki, gece boyu ibadet yapacağınıza gün içerisinde bir saat uyumak, peygamberin sünnetine uymak için bir parça uyumak, bir saat mesela uyumak, gece boyu yapılan nafile ibadetten daha eftaldir. Yani uyku, uykusuzluktan daha eftal. Nasıl oluyor bu iş? Çünkü Allah Teala'nın rızasına uygun. Onun istediği vakitte, yerinde, zamanında ve onun sevdiğinin sünnetine uyarak yapılan bir iş. O yüzden bugünün işini bugün, yarın işini yarın planlı programlı yapmak tarih boyunca Peygamber Efendimiz'den itibaren bize nasihat edilmiş. Bu nasihate uyanlar muvaffak olmuşlar. Kimi devlet kurmuş, kimi insanların kalplerine girmiş, asırlarca yaşamış. İnşallah biz de onlar gibi oluruz. İşlerimize muvaffak oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.